الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Hamden yeliku bi celalihi ve azimi sultanih. Vessalatu vesselamu alel meb'uthi rahmeten lil alamin. Nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Thumma emma ba'd. Değerli Müslümanlar, geçen dersimizde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah tarafından korunması ve terbiye edilmesini özellikle işlemiştik. Ve ondan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talib ile beraber Şam'a yapmış olduğu seferi ve orada Rahip Bahira ile karşılaşmasını işlemiştik. <clears throat> Bugün Allah nasip ederse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcaları ile beraber katılmış olduğu bir savaştan bahsetmeye çalışacağız. Bu savaş da Siyer kitaplarında Ficar Savaşı, Ficar Harbi diye meşhur olan savaştır. Değerli Müslümanlar, bu savaşa girmeden önce şuna değinmek istiyorum. Geçen dersimizde de dediğim gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah tarafından korunmuştur. Bütün şirklerden, kötülüklerden, haramlardan korunmuştur. Bu sebepten ötürü Siyer ulemaları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir savaşa girip girmemesi hususunda ihtilaf etmişlerdir. Birazdan savaşı anlattığımız zaman açıkça bizim için ortaya çıkacak ki bu savaş cahiliye savaşlarından biridir. Bu savaş normal kabileler arasında gerçekleşen kan davası savaşlarından bir savaştır. Peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buraya katılmış mıdır, katılmamış mıdır? İşte bunun üzerinde ulemalar ihtilaf etmişlerdir. Kim ulemalar der ki hayır, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kesinlikle böyle bir savaşa katılmamıştır. Çünkü bu savaş hem seneden hem metnen zayıftır derler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allah tarafından korunmasına münafidir, terstir. Onun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir savaşa katılmamıştır derler. Lakin kimi siyer ulemaları ki özellikle de bu konuda kitap yazanların çoğunluğu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir savaşa katıldığını söylerler. Bunu da ders arasında özellikle üzerinde durarak söyleyeceğiz. Lakin şöyle derler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem savaşa katılmıştır. Lakin kesinlikle savaşta bizzat kendisi savaşmamıştır, ok atmamıştır, kılıç sallamamıştır. Ve doğru olan da Allahu alem ve siyer ulemalarının cumhurunun da aldığı görüş, kitaplarında yazdığı görüş de budur. Yani değerli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ficar Savaşı'na, harbine katılmıştır. Peki bu konunun siyer ilmiyle ne alakası var ve neden siyer kitaplarında bu konu işleniyor ve kıssayı genel olarak özet bir şekilde anlatmaya çalışalım. Ficar Harbi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem 14 veyahut 15 yaşlarında iken gerçekleşen bir savaştı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşının 20 olduğunda da görüş var, böyle bir görüş. Yani bu mesele ihtilaflıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ficar Savaşı'na girdiğinde kaç yaşındaydı? Kimileri 14, kimileri 15, kimileri 20 yaşında. Lakin Allahu alem karinelerin de gösterdiği Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin 14 veyahut 15 yaşında olduğudur. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasıyla beraber Rahip Bahira'dan geri döndükten 2 veyahut 3 sene sonra Ficar Savaşları gerçekleşmiştir. Peki Ficar Savaşı nedir? Nasıl gerçekleşmiştir? Olay şöyle gerçekleşir. Eskilerde kabilelerin veyahut da küçük köylerin, beldelerin reisleri, emirleri bir ticaret kervanı hazırlar. Birkaç devenin üzerine mallar yükler ve bunları Ukaz panayırına, Ukaz çarşısına gönderirdi. Ukaz çarşısı da Mekke ile Taif arasında olan meşhur tarihi bir çarşıdır, pazardır. Bütün Arap kabileleri çeşitli yerlerde mallarını oraya getirirler, orada sergilerler ve orada alışverişlerini yaparlar. O emirlerden bir tanesi de Nu'man İbnül Munzir'dir. Yemen'de bir yer olan Bahira'nın veya da Buhayra'nın emirlerindendir. Nu'man bin Munzir de diğer kabile reislerinin yaptığı gibi ticaret kervanını Ukaz çarşısına göndermek istiyordu. Lakin arada uzun bir mesafe vardı ve bu mesafede bu ticaret kervanına saldıran çeşitli insanlar veyahut da haydutlar çoktu. Kabilelerden kimileri haydutlaşmış ve yoldan geçen insanların mallarını çalmaya, almaya başlamışlardı. Onun için her kabile kendi kervanına bir koruyucu seçer bir kabileden ve bu koruyucuyla, bu muhafızla beraber gönderir, Ukaz çarşısında mallarını satardı. Nu'man bin Munzir de aynı şekilde kendi kervanı için bir koruyucu, cesaretli bir adam arıyordu. Bir gün meclisinde otururken dedi ki ben Ukaz çarşısına ticaret kervanı göndereceğim. Benim ticaret kervanımı korumak isteyen kim ve buna gücü yetecek olan kimdir? Oradan adı Berrad diye meşhur olan, lakabı Berrad diye meşhur olan bir adam çıktı ve dedi ki ey emir, ben senin ticaret kervanını Ukaz çarşısına kadar götüreceğim ve Kinane oğullarına karşı o kervanı koruyacağıma dair sana söz veririm diyor. Zaten Berrad da Kinane kabilesindendi. Yani kendi kabilesine karşı o ticaret kervanını korumak üzere söz veriyor. Diyor ki eğer bana izin verirsen ben senin ticaret kervanını götürürüm diyor. Böyle söyleyince o mecliste bulunan Rahal lakabıyla meşhur olan Urve'de çıkıp diyor ki ey emir, ebeytel la'n, sen lanetleri üzerinden geri çeviresin. Sana lanetler gelmesin, sana kimse lanet etmesin diyerek onu böyle bir selamlama şekliyle başlıyor. Çünkü bunu da kısa bir şekilde söyleyelim. Çünkü Berrad aslen kendi kavminden kovulmuş olan biriydi. Her gittiği yerde sıkıntı çıkartan çok sıkıntılı, bozguncu biriydi.
Bu da Rahal de diyor ki emire, ya ey emir, lanetler sana gelmesin. Sen bu adamı koruyucu olarak gönderme. Sonra insanlar sana lanet ederler. Koruyucu olarak Berrat'tan başkasını bulamadı mı derler. Onun için ben senin kervanını Ukaz çarşısına götüreyim, ben koruyayım senin kervanını diyor. Ve bakın sadece Kinane kabilesine veyahut da sadece kendi kabilesine değil, kendisi de Kays ve Hevazin kabilelerindendi. Sadece kendi kabilesine değil, bütün insanlara ve kabilelere karşı senin kervanını ben korurum ey emir diyor. Tabi bunu söyleyince Berrat sinirleniyor. Çünkü emirin huzurunda kendi şerefi hakkında konuşuluyor. Ve o da diyor ki peki sen kervanı bütün kabilelere karşı koruyacağını söylüyorsun. Benim kabileme karşı da mı koruyacaksın? Yani Kinane kabilesine karşı sen kervanı korumaya gücün yeter mi diye söylüyor. O da bunu duyunca sinirleniyor, diyor ki evet, hem Kinane kabilesine hem bütün kabilelere karşı ben bu kervanı korumaya kadirim diyor. Böyle deyince Berrad'ın nefsinde şiddetli bir buğz belirmeye başlıyor ve bunu gizliyor. Tabii ki emirin yanında bir şey söyleyemiyor. Emir de bunu duyunca bu görevi Nu'man bin Munzir Rahhal'e veriyor. Diyor ki ey Rahal, o halde tamam, sen al benim develerimi, ticaret kervanımı Ukaz çarşısına götür diyor. Bu şekilde Rahal kervan ile beraber yolculuğa başlıyor. Tam Ukaz çarşısına gelirken bakın Berrad da kalbinde sakladığı o kinden ötürü Rahhal'ı öldürmek için vakit kolluyor. Gaflet anını bekliyor. Tam Ukaz çarşısının oradayken Ukaz çarşısına geldiği anda onun gafletini yakalıyor ve bir anda üzerine saldırarak Rahhal'ı orada öldürüyor. Yani Kinane kabilesinden olan Berrad, Hevazin kabilesinden, Kays kabilesinden olan Rahhal'ı öldürüyor. Ve sebepsiz yere sadece içinde olan o kinden ötürü emirin yanında kendisine atılan o laflardan ötürü dayanamıyor ve öldürüyor. Tabii ki o zamanlarda biliyorsunuz kabileler dökülen kanın illaki ya intikamını alırlardı veyahut da diyetine razı olurlardı. Hemen Hevazin kabilesi ve Kays kabilesi kendi kabilelerinden olan birinin sebepsiz yere öldürüldüğünü duyunca ve bunun Kinane kabilesi tarafından olduğunu duyunca hemen adamlarını topluyorlar, bir ordu hazırlıyorlar ve hızlı bir şekilde Kinane kabilesine karşı savaşa çıkıyorlar. Kinane kabilesi de Hevazin kabilesinin kendisine karşı savaşa geldiğini duyunca hemen Ukaz çarşısından çıkıyor ve Mekke topraklarına doğru yola çıkıyorlar. Neden? Çünkü Mekke toprakları harem topraklarıdır. Orada savaşmak, kan dökmek, birini yaralamak yasaktır, haramdır. Bakın bu daha İslam gelmeden önce de böyleydi. Hanif dinden, İbrahim dininden kalan özelliklerden bir tanesiydi. Harem topraklarda kan akıtılamaz. Kinane kabilesi de kan akıtılmaması için, kendileriyle Hevazin kabilesi arasında büyük bir savaş olmaması için hızlı bir şekilde Berrat'la beraber harem topraklarına gidiyorlar. Oraya doğru yola çıkıyorlar. Ve burada iki farklı rivayet geliyor değerli Müslümanlar. Birinci rivayete göre Kinane kabilesi henüz harem topraklarına girmeden Hevazin kabilesi yetişiyor ve orada savaşa başlıyorlar. Kimi rivayete göre ve Allahu alem çoğunluğun rivayet ettiği görüşe göre de Kinane kabilesi harem topraklarına girdikten sonra Hevazin kabilesi gelip saldırıyor. Yani burada harem topraklarının hürmeti, haramlılığı çiğnenmiş oluyor. İşte bu sebeplerden ötürü bu savaşa tarihte Ficar Savaşları diye isim verilir. Ficar nedir değerli Müslümanlar? Arapçada fecaradan gelir. Yani azgınlaşmak, haddi aşmak, bozgunculuk çıkarmak manasındadır. Ve bu savaşlar serisi de özellikle harem topraklarında ve haram ayda, ki o ayda Zilkade ayıydı, haram ayda gerçekleştiği için bu savaşlar zincirine Ficar Savaşları, Ficar Harpleri denilir. Çünkü onlar Arap kabileleri hadlerini aşmışlardı. Apaçık haram olan ayları ve haram olan toprakları çiğnemişlerdi. Allah Azze ve Celle yeryüzünü ve gökyüzünü yarattığı zaman ayların sayısını 12 ay olarak belirlemiştir. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Estaizu billah. İnne iddete şuhuri indallahi 12 şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel ard minha erba'atun hurum. Diyor ki Allah Azze ve Celle, Allah yerleri ve gökleri yarattığı zaman Allah'ın katında, Allah'ın kitabında ayların sayısı 12 aydır. Yani Allah Azze ve Celle ayları 12 ay olarak belirlemiştir. Bunlardan 4 tanesi minha erba'atun hurum. 4 ay haram aylardır. Bu ayda savaşmak, kan dökmek, hırsızlık yapmak, günahlar yapmak yasaktır. O aylar da Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep. Bunun dışındaki vakitlerde ise Araplar normal olarak savaşırlardı. Yani Araplar normalde bu vakitlere önem gösterirler. Bu vakitlerde kesinlikle savaş yapmamaya gayret ederlerdi. Ve Allah Azze ve Celle bakın bu ayetin devamında diyor ki فَلَا تَظْلِمُوا ف۪يهِنَّ أَنْفُسَكُمْ. Ey insanlar, bu haram aylar içerisinde nefislerinize, kendinize zulmetmeyin. Yani savaşarak bu haram ayları çiğneyerek kendinize zulmetmeyin. İşte Hevazin kabilesiyle Kinane kabilesi hem haram ayda bu savaşı yaptıklarından hem de harem topraklarında bu savaşı yaptıklarından ötürü bu savaşa Ficar Savaşı, haddi aşma, azgın olma savaşı adı verilmiştir. Bu savaş değerli Müslümanlar sadece bir anda gerçekleşip biten bir savaş değildi. Bilakis bize gelen rivayetlere göre düşünün değerli Müslümanlar. 4 veyahut 5 sene boyunca sürmüş olan bir savaştır. Subhanallah. Cahiliyenin durumlarına bakın. Cahiliyede insanların olduğu duruma bakın. Bir kan akıtılmasından ötürü şeriatın koyduğu yollara başvurmadılar ki onlar zaten daha şeriat gelmeden önce İbrahim'in Hanif dinini biliyorlardı. Yani diyetine razı olmadılar. Veyahut onun karşılığında Berrad'ı öldürüp kısas uygulayıp meseleyi bitirmekle kabul etmediler. Bilakis kabilelerinden ötürü, kabilecilik özelliklerinden, asabiyetlerinden ötürü büyük bir savaşa girdiler ve bu savaşta belki binlerce kişi öldü sebepsiz yere. Sadece kan davasından ötürü. Savaş 4 ve 5 sene sürdü. Subhanallah. Bu kadar uzun bir savaş sadece bir kandan ötürü devam etti. Lakin İslam geldikten sonra bunların hepsine son verdi. İslam insanları hakiki olan, hak olan doğru yola iletti ve dedi ki eğer biri zulmen öldürülürse ona karşı öncelikle öldüren kimseye kısas uygulanacak. Eğer kasten, kasıtlı bir şekilde öldürürse mazlum bir kimseye o zaman kısas uygulanacak. Eğer velinin, maktulun velileri, evliyası kan hakkını düşürürlerse, yani biz kısas uygulanmasını istemiyoruz, affediyoruz derlerse o halde diyet ödenecek. Yani o diyette zaten geçen derslerimizde söylemiştik, 100 deve miktarı olarak diyet ödenecek bir kişiye karşılık. Lakin cahiliye zamanında böyle yoktu. Savaşlar devam etti. İşte bu savaşlara Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de katıldığı rivayet edilmiştir. Peki dersimizde anlattığımızda şunu açık bir şekilde gördük. Ficar savaşları haddi aşma savaşıdır. Boş yere yapılan bir savaştır. Bir kan davası üzere yapılan bir savaştır. Peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin böyle bir savaşa girmesi makul müdür? Hani Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi koruyordu. Biz diyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu savaşa katılmasındaki yer kısıtlı bir yerdir. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşa şahit olmuştur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de amcasıyla beraberdi. Ve 14-15 yaşındaydı. Amcalarıyla beraberdi. Kureyşliler de Kinane kabileleriyle anlaşmalıydı. Kinane kabileleri böyle bir savaşa girince zorunlu olarak Kureyşler de Mekkeliler de bu savaşa dahil oldular. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in amcaları da dahil oldular. Bundan ötürü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dahil oldu. Lakin Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de söylediği gibi ben amcalarıma ok topluyordum. Burada iki rivayet var değerli Müslümanlar. Birinci rivayet Peygamber Efendimiz, yani bu hadisi şerh eden birinci açıklama şerhi şekli, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşta sadece düşen okları topluyordu. Onun dışında hiçbir savaş etkinliğine katılmadı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ok atmadı, kalkan tutmadı, kılıç tutmadı. Onlara karşı savaşa girmedi. Çünkü bu savaş kan davası ve asabiyetten çıkmış bir savaştı. Bu birinci mana açıklaması. İkinci açıklamasını da ulemalar şöyle söylerler. Hayır, hatta Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ok dahi toplamadı. Yani ok toplayarak dahi yardımcı olmadı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tek yaptığı şey Hevazin kabilesinden gelen oklara karşı amcalarını korumaktı. Sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem amcasını koruyordu oklara karşı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem savaşa katılmamıştı. Evet, eğer bu manayı alırsak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de bu savaşa katıldığını kabul edebiliriz.
Peki değerli Müslümanlar, bu savaş nasıl sonlandı? 4 sene ve 5 sene süren bu savaş nasıl sonlandı? Şöyle bize rivayet edilir. Savaş çok uzun sürünce aralarından bir adam çıkıyor ve diyor ki, ey kabile, ey insanlar, ey Kureyşler, ey Kinanenler, ey Havazinler, siz ne uğruna savaşıyorsunuz? Bu kadar kan niye aktı? Bu kadar insan niye öldü? Bu kadar kadın niye yetim? Bu kadar kadın niye dul kaldı? Bu kadar çocuk neden yetim kaldı? Sebebi nedir? Niye bu kadar savaş yapıyorsunuz dediler. Hevazin kabilesi dedi ki bizden biri öldü. Biz de ona karşılık savaş başlattık. Lakin arada bir sürü insan öldü. Bu adam da dedi ki, ve Kureyşler de tabii ki bunu kabul ettiler. Hevazinler de kabul ettiler. Dediler ki ben size bir çözüm söyleyeyim. Aranızda hakem olayım. İki taraf da kabul ediyor mu? Evet ediyor. Hakem ol, şu savaşı bitirelim. Adam şöyle hükmetti. Dedi ki iki taraftan savaşın başından itibaren, ilk rahalden itibaren şu ana kadar akıtılan bütün kanlar, öldürülen bütün şahısların sayısı sayılsın. Hevazin kabilesinden kaç kişi öldürüldü? Kinane kabilesinden kaç kişi öldürüldü? Sayılara bakılsın. Hangi kabile diğer kabileden daha çok öldürmüşse o fazla olan kişilerin sayısı kadar diyet. Ve bunu iki taraf da kabul ettiler. Ve bu sefer sayılmaya başladı. Gelen rivayetlere göre Kinane oğullarının, yani Kureyşlerin ve yardımcıları anlaşmaları olan Kinanelerin öldürdükleri adam sayısı daha çoktu. Yani güçlü olduklarından ötürü, arkalarından da Kureyş olduğundan ötürü Hevazin kabilesinden daha çok kişi öldürdüler. Rivayetlere göre 20 kişi daha fazla öldürmüşlerdi. Yani 20 sayısıyla Hevazin kabilesinden daha çok kimse öldürmüşlerdi ve bu kimselerin diyetlerini ödediler. 20 kişinin diyetini ödediler ve bu şekilde savaşı bitirmiş oldular. Yani bu savaş 4 ve 5 sene sürdü. Sonunda böyle bir anlaşmayla bitti ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bu savaşa katıldı. Peki değerli Müslümanlar, asıl soruya gelelim. Biz neden Ficar Harbi'ni, bu savaşı Siyer kitaplarında okuyoruz? Veyahut da neden biz şu anki dersimizde özellikle bir dersi Ficar Harbi'ne ayırdık? Neden bu savaşı anlattık? Şu sebepten ötürü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu savaşa girmiş midir? Evet, sahih olan görüşe göre girmiştir. Savaşın ortamını görmüştür. Savaşın nasıl yapıldığını görmüştür. Kureyş liderlerinin, üstün komutanlarının savaş becerilerine bizzat şahit olmuştur. Lakin savaşa kendisi katılmamıştır. Ta ki Allah Azze ve Celle'nin onu koruduğu tam bir şekilde tekrardan burada bizim için açığa çıksın. Peki bu savaş Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ne faydalar verdi? İlk olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daha 14-15 yaşında bir çocuk olarak genç yaşta gördüğü her şeyi ezberleyebilen, hafızası kuvvetli olan bir çocuk olarak savaşa girdi ve etrafında olan bütün düzenleri gördü.
Bu ne faydası verecek? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seneler sonra risaletini ilan ettikten sonra kavmi kendisine karşı savaşacak, diğer Araplar kendisine karşı savaşacak, Yahudiler kendisine karşı savaşacak. Artık bütün Rumlar, Bizanslar, bu imparatorluklar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabına karşı savaşacak. Yani Peygamber Efendimiz bir savaş komutanı olacak. Ve bu komutanlıkta illa bir tecrübesi olması lazım. İşte bu savaşlar 4 sene 5 sene süren bu savaşlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme savaş ilmini öğretti ve orada gözetilmesi gereken, yapılması gereken taktikleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme öğretti. Ve bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aynı zamanda güçlü savaş komutanlarındandı. Yine sürekli ilk dersimize dönüyoruz. Ne dedik? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her çeşitte ve kategoride olan insanlar için bir örnektir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem komutan için, savaşı idare eden kimseler için de bir örnektir. Zira o daha çoğu insanların o yaşta oynadığı vakitte 14-15 yaşlarında 5 sene süren bir savaşa dahil olmuştur. Bizzat kendisi katılmasa da, bizzat kendisi savaşmasa da o savaşa şahit olmuştur. Yani değerli Müslümanlar düşünün. 14 yaşında bir gencin 4 sene süren bir savaşa girmesi, gözlerinin önünde kılıç darbelerinin indirilmesi, akrabalarının, kabilesinden olan yakınlarının, arkadaşlarının, akranlarının öldürülmesini görmesi o çocuk için zor bir şeydi. Evet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu gördü ve bu ileride kendisine çok fayda verecekti. Savaş taktikleri hususunda kendisine birçok faydası olacaktı ve bunun için Allah azze ve celle bu savaşa şahit olmasını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için nasip etti. Lakin dediğimiz gibi Allah azze ve celle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi korudu. Bu dersten çıkarmamız gereken bir derste Arap müşriklerinin ve genel olarak Arap cahillerinin ne kadar kötü durumda olduğunu bu olay bize gösteriyor. Düşünün ya değerli Müslümanlar, bir kandan ötürü 5 sene boyunca savaş sürdürülür mü? Günümüzde de hala maalesef özellikle doğu taraflarında veya onun dışında bazı dış ülkelerde kabilenin kendisinde etkili olduğu Yemen gibi asıl olan yerlerde hala bu tür cahiliye adetleri devam etmekte. Yani kan davası adına düşünün, seneler sonra biri gidip diğerini öldürebiliyor. Kan akıtabiliyor. Bu davaya bir son verme gibi özellikleri yok. Yani aralarından biri çıkıp şer'i mahkemeye başvursa ve şer'i mahkeme içerisinde bunu çözmeye çalışsa birkaç dakika içerisinde çözebilir. Yani öldürülen kimse haksız yere öldürülmüşse ve bilerek öldürülmüşse ona karşı kısas uygulanır ve olay kapanır. Lakin cahiliye adetleri hala günümüze kadar devam etmekte. Ve İslam her asırda, her zamanda cahiliye adetlerine karşı savaşmıştır. Onları yok etmek için elinden geleni yapmıştır. Bu da bize cahillerin, o zamanda yaşayan Mekkeli müşriklerin ne kadar kötü bir halde olduklarını gösterir.
Allah nasip ederse bir dahaki dersimizde de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin katıldığı en önemli anlaşmalardan biri olan Hilful Fudul'u işlemeye çalışacağız. Rabbimizden niyazımız bu okuduklarımızı anlamamız, idrak etmemiz, bunlardan kendimiz için dersler çıkartıp Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi hakkıyla örnek edinebilmemizdir. Rabbimden isteğim bunu öncelikle bana ve diğer bütün Müslümanlara nasip müyesser eylemesidir. Allahümme amin ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.